Ha, belediyecilikle ilişkilerimle birlikte söylüyorum bunu. Şimdi bu mantıktan baktığınızda ben bir adaylık senaryosunu doğrudan teknik alana çekmenin bir zaruret olduğunu gördüm. Çünkü genel siyasal kaygılarla Bandırma elindeki nimetleri doğru kullanamıyor. O nedenle de biraz körler ülkesinin karşında yaşayanlar olarak tarif ettim. İkinci bir teknik algı oluştursun diye hazinenin üstünde durup da dilenenler diye tarif getirdim. Ulaştırmanın 3 tane faktörü Bandırma'da var efendim. Yani deniz yolu var, demir yolu var. Askeri de olsa havaalanı var ki eskiden sivil de vardı bunun. Şimdi 3 tane ulaşım faktörü gibi elinizde bir cennet imkan var. Bunu doğru bir şekilde değerlendiremiyorsunuz. Deniz gibi insan hayatına yaşam kalitesi getiren bir mekan, doğal fiziki mekan var. Fakat siz deniz kenarına 8 katlı binalarla fiziki bağı kesmişsiniz. Denizi Bandırma'da kimse görmüyor. Bu kaygılardan hareketle ülkenin sosyal yapısı, siyasi düşüncelerinden daha bağımsız olarak doğrudan teknik yapının çok öncelenmesi gereğini fark ettim. Bunun üzerine fotoğrafı bununla çoğalttım. Ve 3 tane temel slogan oluşturdum. Dedim ki bu şehre bir ruh katılması lazım. Şehre ruh katan, ruh veren bir değer olması lazım. Aynı zamanda bu şehirde şehirle insanı yan yana getirecek bir ilişki kurulması lazım. Yani bu mekan ilişkisi, konut ilişkisi, sosyal alanlar ilişkisi, ticaret alanları ilişkisi gibi. Üçüncü bir noktada da kendinize gelecek vizyonu çizecek, sizi geleceğe taşıyacak, önünüzü açacak bir alan açılması lazım. Ve senaryoyu bunun üzerinden üretip Fener Bandırma diye ruhu arıyorum dedim. Fener ve arkada kuş cenneti olarak düşündüğüm alanda. İkinci noktada mevcut fiziki alanlarımızın tükenmişliği nedeniyle de karşıda Tatlısu'da yeni bir şehir kurmanın hem iklim şartları hem insan sağlığı şartları hem de sosyal alanların daha güzel dizayn edilebilmesine imkan sağlaması, yani konutun yatayda gelişmesine imkan sağlaması itibarıyla şehir ve insanı karşıda yakalamayı, Kızikos antik kentinden yaslanarak tarihte kanal olan, var olan, zaten Google Earth'ten baktığınızda da kolayca göreceğiniz kanal hattının bulunduğu yeri, aynı sit karakterini, tarihsel antik karakterini korumak kaydıyla ortaya yeniden çıkarak, şehir hayatına kazandırarak, aynı zamanda Bandırma'ya müthiş bir rekreatif alan kazandırarak, 1000 dönümün üzerinde orada alan var ve bölgeye daha sonrasında da geniş bir şehir konsepti fiziki büyüklükte sağlayarak tarihe yaslanıp geleceğe taşıyan bir hayal olarak kurmak istedim.
Anlıyorum, anlıyorum.
Ve sloganı bunun üzerine bütünleştirdim efendim.
Üç ana bölümde hedefliyorsunuz Bandırma'yı. Peki, şimdi diyelim ki aday oldunuz. O zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Bandırma seçim kazanma şansını nasıl görüyorsunuz? Bunu şundan soruyorum.
Evet.
Son dönemlerde Cumhuriyet Halk Partisi sürekli olarak ezici bir üstünlükle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önünde gözüküyor.
Çok doğru. Hı hı hı.
Gerek halk oylamasında gerekse daha sonraki genel seçimlerde.
Hı hı.
Arada 7.000 oy farkı vardı genel 2011 genel seçimlerinde.
Çok doğru. Doğru.
Nasıl kapatacaksınız bunu? Aday olursanız ben kazanırım diyebiliyor musunuz?
Tamam. Şimdi bunu şöyle bakalım buna Önder Bey, çok daha sağlıklı olur. Türkiye siyasetinin genel bir kabulü var. Hani denir ya, sağ oylar diye kategorize ettiğimiz oylar yaklaşık %70'tir. Türkiye geneli itibariyle söylüyorum. Sol oylar diye tasniflediğimiz oylar da %30'dur. Bu 70'e 30 rakamları 3-5 puanlık skalalarla git gel yapar, değişkendir.
Evet.
Şimdi bu genel bir ülke çerçevesindeki değerdir. Özele aldığımızda Bandırma yerleşiminde bu olaya, bu fotoğrafa baktığımızda bu fotoğraf %60'a 40'tır efendim. Yani sol oylar diye kategorize ettiğimiz partilere giden dağılım olarak oylar %40'lık bir değer ifade eder. Sağ oylar diye kategorize ettiğimiz olay %60'lık değere gelir. Bu siyasetin eksenindeki cazibe merkezine göre 3-4 puanlık oynamalar yapar. Buradan hareketle 2004 seçimlerine baktığımızda bu rakam %60'a %40'tır. Yani sağ parti olarak iştirak eden partilerin toplamı tam %60'tır. CHP olarak o zaman popüler kültür AK Parti'nin öne çıktığı bir kültürdü. Buradaki rakam %40'a gitti. %40'a geriledi CHP oyları açısından veya sol oylar açısından. Sağ oylar açısından %60 tavanına çıktı ki AK Parti ile CHP arasında geçen seçimde 2100 farkla AK Parti aldı seçimi. Ardından 2009 yerel seçimlerine geldiğimizde bu durum kendi içerisinde popüler kültüründe bir azalma yaşadı. Bu sefer AK Parti'nin o sağ oylar toplamını aldığımızda %60'lık barem %57'lere çekildi. %57'lere geldi. Geri dönüş yaşadı. Sol oylar kapsamında baktığımız oylar da %47'lere, 43'lere yürüdü. Yani 43-45 bandına doğru yürüdü. Şimdi böyle baktığınızda total manada 2300 farkla CHP AK Parti'nin önünde çıkmış oldu. 2011 seçimlerini esas aldığımızda ki bugünkü seçimlere de zannediyorum örtüşecek değer o, köylerle birlikte aynı, yani milletvekili seçimleri bazıyla söylüyorum. Bu rakam o CHP lehine yürüme %45'ler düzeyine çıktı veya sol oylar üzerine yürüme ve özelde CHP'ye sağlanan istifade. Sağ oylardaki oran %57'den 55'e geldi.
Uzun yıllar siyasetini ben incelediğimde optimum rakamın Bandırma siyasetinde %57 olduğunu gördüm. Yani bu seçim dönemiyle ilgili şöyle bir istatistik çalışması yaptım. Yani sağ oylar %57'ye oturuyor, sol oylar %43'e oturuyor. Bu rakam 45'e doğru gidiyor popüler artış olduğu zaman, pik yaptığı zaman sol oyların artışında CHP yönünde hareket ediyor 45'e. Eğer sağ oylar yönünde hareket olduğunda bu 60'a doğru yürüyor. Yani bizim burada aşağı yukarı total oy oranımızı aldığımızda %3 ila 5'lik bir oynamamız var.
Anladım.
Bu eksenin, cazibe merkezinin ne yana evrildiğiyle doğru orantılıdır.
Anladım. Yani oylar kimsenin cebinde, tek elinde değil Bandırma'da diyorsunuz.
Kesinlikle değil.
Anladım.
Kesinlikle değil efendim.
Peki birkaç sorum daha olacak. Kısa kısa devam edelim isterseniz. Şunu soracağım hemen. Son 15-20 yılda Bandırma nasıl yönetildi? Gelen belediye başkanlarının yönetim anlayışından memnun musunuz?
Evet. Şimdi efendim buradan bir geriye dönük gidelim. Benim babam Bandırma Ortaokulu mezunu. O zaman Bandırma'da lise 1'di. Şey olarak 28 doğumluydu rahmetli babam. O dönemde bilinen, geçmiş dönemde bir ev yapan belediye başkanımız vardı. Allah gani gani rahmet eylesin meclis üyeleriyle birlikte hepsine.
Mustafa Bey.
Oradan geriye bugüne baktığımızda herkes çok değerli. Ama Bandırma Belediye Başkanı yakalayamadı efendim.
Evet.
Kimseyi öz eleştiri açısından söylemiyorum. Bu onu yaptı, bu bunu yaptı diye demiyorum bunu. 2004 yılında AK Parti belediye başkanlığını devraldığında ciddi bir sinerji yakalandı. Ve o sinerjiyle tekrar bir değişim dönemi başladı. O sahilden başlayan hareketlilik geriye doğru daha sonra bugün işte belediye yapısı, garajın yer değişimi vesaire gibi konularla gelişme devam ederken bir canlanma süreci tekrar bir ortaya çıktı. Fakat o canlanma süreci devamında aynı şekilde 2009'dan sonra da aynı periyotta aynı ivmeyle devam edemedi. Ha, bunun sebepleri açısından genel yönetimle yerel yönetimin farklılığını bağlayabilirsiniz. Kişilerin çalışmalarıyla bunu ilişkilendirebilirsiniz. Ama serbest bir mantıkla bakıldığında temel olarak 15-20 yıl belki biraz daha da zorlasanız değişimler aransa da istikrarlı bir değişim yakalanmadı. Yani kimse Durgut Bey'de de olsun, Sedat Bey'de de olsun, yani kimseyi yargılamak adına söylemiyorum bunu. Bir şeyler arandı. Yani Durgut Bey de suyun getirilmesi konusunda bir adım atmıştı, ciddi bir adımdı. Yani her belediye başkanımız bir şey yaptı. Ama belediye başkanlığı dediğimizde Önder Bey, şehre değer katan ve vizyon açan insandır.
Kıpırtılar var, bir canlanmalar, ara giriş çıkışlar var ama biz hala ev yapanın markalığıyla devam ettiriyoruz. Allah nasip ederse ben proje merkezi çıkışımın arkasında tüm gönlümle, tüm davamla bu duyguyu ve bu hissi arıyorum ben.
Evet.
Allah nasip ederse.
Peki Sayın Özen, diyelim ki belediye başkan adayı olamadınız.
Hı hı.
Bu durumda belediye başkan yardımcılığı veya belediye meclis üyeliğini düşünüyor musunuz?
Şimdi öncelikle burada şuna bakalım. Partime katkı konusunda ben AK Parti 2001'de kurulduğunda eşim kurucu üyeydi. Özelde de Tayyip Bey ile ilgili siyasal yaşantımda önemli bir yeri var. Ben Adalet Partisi çizgisinde yetişen bir aileden, Demokrat Parti kökenli bir aile çocuğuyum. Hatta belki de sülalemin o dönemde Refah Partisi'ne giren ilk üyesiyim. Ben 89'da girdim Refah Partisi'ne.